Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Ayvaz. Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim sabah ve akşam bu duayı 3 kez okursa ona zarar gelmez. Bismillahillezi la yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semi'ul alim. Anlamı: Yüce Allah'ın ismiyle hareket ederim. O yüce Allah ki onun mübarek ismiyle hareket edildiği, onun isminin söylendiği vakit yerde ve gökte hiçbir şey okuyana zarar vermez. Deprem, fırtına, doğal afet ve belalardan korunma duası. Allâhümme ente Rabbi la ilahe illa ente aleyhi tevekkeltu ve ente rabbul arşil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ma şâ'allah kâne ve mâ lem yeşe' lekum yekun a'lemu ennallâhe alâ kulli şeyin kadir. Ve ennallâhe kad ehâta bikulli şeyin ilmâ. Allâhümme inni e'ûzu bike min şerri nefsi ve min şerri kulli dabbetin ente âhidin binasiyetiha inne rabbi alâ sıratin müstakîm. Anlamı: Ey Allah'ım! Sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Ben sadece sana dayanıp güvendim. Sen yüce arşın sahibisin. Allah neyi dilerse o olur. Dilemedikleri ise olmaz. Günahlardan dönüp ibadetlere yöneliş ancak yüce ve büyük olan Allah'ın kuvvet ve kudretiyledir. Ben biliyorum ki Allah'ın her şeye gücü yeter ve O'nun ilmi her şeyi kapsamaktadır. Ey Allah'ım! Ben nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Ayrıca perçemleri senin elinde olan diğer bütün canlılardan da sana sığınıyorum. Şüphe yoktur ki benim Rabbim dosdoğru bir yol üzerindedir.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.